İsmim Muin Naim. Filistinli, Gazze'liyim ben. Bugünlerde Gazze'liyim demek biraz bir ayrıcılık olmaya başladı. Ama maalesef ayrıcı, ayrıcılık katliamlarla, dökülen kanlarla birlikte oluşmaya başladı. Filistin ve Gazze dünyada maalesef gene ne kadar kan dökülürse o kadar gündemde kalıyor. Umarım bu tür programlarla artık Filistin meselesi sadece katliamlar değil, sürekli gündemde kalmasını sağlar. Çünkü İsrail İşgal Devleti vampirler gibi hep karanlıkta çalışmayı sever, hep gündem dışı, dışında kalmak ister. Ve biz Filistin'e ışık tuttuğumuz sürece o vampirler Gazze'ye ulaşması, Filistin'e ulaşması, Kudüs'e ulaşması, Kudüs'le uğraşması daha zorlaşır, daha az olur.